Musul yanlış anlaşılıyor. Musul bir kent değil. Musul bir bölge. Musul'u al dediği zaman büyük kurtarıcı bir bölgeyi kastediyor. Şudur. Irak Osmanlı'da 3 vilayetten ibaretti. Bir tanesi Basra vilayeti, bir tanesi Bağdat vilayeti, bir tanesi de Musul vilayeti. Dolayısıyla eski başbakanlardan ve devlet başkanlarından Demirel'in demecinde bir söz var. İşte Kerkük ve Musul. Hayır. Musul dediğiniz zaman Kerkük de içinde. Bir defa şu sırlarda yazdım. Benim kanım şudur. Musul alınmadı değil. Başta büyük kurtarıcı, o tarihte Türkiye'yi yönetenler Musul'u almak istemediler. Uzun uzun inceledim. Bu bambaşka yepyeni bir tezdir. Birinci söyleyeceğimiz bu. Almak istemediler. İkincisi, ben bu büyük sırrı Bülent Bey açıklamadan biliyordum. Ve bana bu sır aktarıldığı zaman bunun doğru olduğuna da inanıyordum. Çünkü Musul'un alınmadığını, yani bizim almadığımızı, Türkiye'nin almadığını gayet açık olarak bu kitapta ima ettim. Bunun sebepleri var.
Ya onlar verdi de mi biz almadık? Yok. Öyle bir şey değil.
Tabii verdiler denemez ama almak çok kolaydı. Hatay'ı almaktan daha kolaydı. Riski azdı.
Evet, siz tamamlayın. Ben onunla ilgili önemli bir şey merak ediyorum.
Evet. Şimdi ikinci nokta şudur. Hem Süleyman Bey'in hem diğerlerin yanıldıkları nokta bu Bülent Bey'in önüne başbakan yardımcısı olduğu zaman, demek ki ya 1998'de ya 1999'da önüne geldiği zaman yarı resmi bir Amerikan teklifi olarak geldi. Burada benim kartım var. Size de vereceğim. Kitapta da var. Bunun hikayesi şudur. Bakın günü gününe aldığım notlar. Bu tabii belge değil. Ama yani burada kuşku duyamazsınız. Bülent Bey'e her şey söylenebilir. Şimdiye kadar uydurduğu söylenmemiştir. Yani ben de ayrıca Bülent Bey'in dışında bunu biliyorum. Bu şudur. Adını vermeyeceğim bir politikacıya, bir bakan oğluna Graham Fuller ve Henry Baker geliyorlar. O da bana anlattığı zaman, anlattığına göre genel bir gelirler. Hani bizim Hasan Cemal dolaşıyor, nabız yokluyor, sondaj yapıyor. Öyle zannettim diyor. Ama sabaha kadar sürdü. Burada notlar var. Söyledikleri şu. Alın Musul'u.
Kime söylüyor Graham Fuller bunu?
Buna söylüyor. Muhatabına söylüyor. Herkese söylüyor belki. Demek ki bir defa bu şu. Bu bana bunu anlatanlar Süleyman Bey'in, bu kişi Süleyman Bey'in çok yakını. Dolayısıyla bütün bunlardan Süleyman Bey'in bilmemesi, bütün bunları Süleyman Bey'in bilmemesi imkansız.
Ama Sayın Demirel orada bilmiyorum demiyor demecinde. Yani bilse bile bu iş geçmişte kalmıştır anlamında söylüyor.
Şimdi oraya da o beni ilgilendirmez. Ben evvela bir tarihi gerçeğin ortaya çıkmasıyla ilgiliyim.
Önemli bir şey söylediniz.
Orada
Bu Musul bölgesinin diyelim.
evet.
Musul bölgesinin Türkler tarafından, Türkiye tarafından alınmasının yarı resmi bir Amerika Birleşik Devletleri teklifi halinde Bülent Ecevit'e Başbakan Yardımcılığı döneminde ta o zaman getirildiğini söylüyorsunuz.
Evet, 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 evet. İzin verirseniz şöyle anlatayım. Fuller ve Baker geliyorlar. Çok açık olarak şunu söylüyorlar. Muhatabına, o X. Alın. Biz size boşa söylemiyoruz. Biz bunu söylediğimiz zaman usulümüz şudur. Önce basına yazdırırız. Sonra hariciyenin aynen sözler tırnak içinde hariciye koridorlarına geçer. Ondan sonra da bu Amerikan politikası olur. Ben buna bir başka açıdan da inandım. Bu tür öneriler çok daha resmi bir şekilde daha önce de Türk başbakanlarına yapıldı. Bunu duyan insan ciddi bir adam. Babası bakandı. Menderes hükümetlerinde bakandı. Bana güvenir. Aynı politik tandansta değiliz. Bana güvenir. Ben bunun doğru olduğunu.
O sadece siz solcusunuz.
Hani o doğrudan doğruya başbakana gitmiyor. Başbakan yardımcısına gidiyor. Ve bütün bunları anlatıyor. İşte o sırada Başbakan yardımcısı Ecevit benim muhatabıma şunu söylüyor. Ben genel sekreter oldum. Bir müddet sonra İsmet Paşa beni çağırdı. Bülent, bir müddet sonra benim yerime geçeceksin. Başbakan olacaksın. Büyük Atatürk 1938 Şubat ayında beni çağırdı. İsmet Paşa Hazretleri dedi. Ne yap ne yap Musul'u al. Ben de sana söylüyorum Bülent. Aynen bu. Ne yap öyle şartlar el verirse değil. Ne yap ne yap Musul'u al. Bülent Ecevit'in bir kere daha olmuş bana anlatıldığına göre bunu duyduktan sonra ki muhatabıyla ilk defa tanışıyor. Tabii babasını biliyor. Bir sigara yakmış. Tek söylediği şu. Atatürk'ün ve İsmet Paşa'nın bana vasiyetleri var. Ama ben Amerika'ya güvenemem.
Şimdi
Bunu bilmek lazım. Hani buna kızmamak lazım.
bilmek lazım ama
Bu bir tarihi vaka. Yani siz hem Atatürkçü olursunuz, hem büyük kurtarıcının dehasını, politik sezgilerini önemsersiniz, hem de bunu yok sayamazsınız. Yok sayarsanız da bazı açıklamalar bulmanız lazım.
ancak bu açıklamanızda biraz çelişki var gibi geldi bana. Şimdi dediniz ki o dönemde Musul bölgesini almak Hatay'ı almaktan çok daha kolaydı. Türkiye almak istemedi. Hem Türkiye almak istemedi diyorsunuz, hem Atatürk İsmet İnönü'ye öldüğü yılın başında, Şubat ayında bunu vasiyet etti, alınmasını istedi. Çelişki yok mu burada?
<laughs> Hayır.
Yani niye?
Biri 1925-26, biri 1938. Biri 1925-26, biri 1938.
Ha ama 1925 ile 38 arasındaki dönemde peki niye Atatürk almak istemedi?
Tabii. Bilemeyim.
Yani 25'te almak istemedi diyorsunuz.
Benim bilebildiğim, benim bu kitapta ve başka yerlerde bazı gerekçelerim vardır. Mesela Bülent Bey'in Cumhurbaşkanı'na gerekçeleri de şimdi almamız lazım yoksa bizden alırlar öbür tarafı. Bu bir gerekçedir. Ha, orada söyleyebiliriz. Niye almadı? Bu benim için de. Benim Türkiye'nin yakın tarihiyle ilgili olarak çözemediğim iki tane önemli problem var. Bir tanesi 1925-26'da bu düzenin, bu iktidarı elinde bulunduranlar ki bu Atatürk'tür, bu İsmet Paşa'dır, hep beraberdir. Biri aldı, biri almadı diyemez. Neden almadılar? Bu sadece teorik bir sorudur veya başka bir sorudur. İkincisi de o 1924 mübadelesi neden oldu? Ben orada bir çelişki görmüyorum. Benim bulabildiğim gerekçelerden bir tanesi 1925-26'da, çünkü 1925-26 ayrı şeyler var.
Peki.
Hem o tarihte Musul'un alınmasından vazgeçildiği tarihte Şeyh Said isyanı var. Hem de
Musul'la İngilizlerin bağlantısı var. Şeyh Said isyanıyla da İngilizlerin bağlantısı var mı?
şimdi o tarafı ayrı ama çok önemli bir Şeyh Said.
Değil mi? Hayır. Yani İngiliz faktörü açısından diyorum.
Şimdi şunu siz Hulki Bey, siz bunu düşünmek durumundasınız. Eğer Türkiye'nin doğu illerinde bu kadar Kürtler varsa ki ben kitabımda gösterdim. Kürt şefleri Musul'u alalım dediler. Musul alınabilirdi. Açıkça onu söylediler. Bir de orada yanılgı, bu Musul, tekrar tekrar söylüyorum, Kuzey Irak'ın tamamıdır. Aldığın zaman büyük bir body'yi, Kürt body'sini alacaktır. Ve gövdesini alacaktır.
Gövdesini yani.
Muhtemelen büyük kurtarıcı bunun kontrol edilemez bir durum olduğunu düşünüyor.